Bize verilen çift katlı integralde integral alma sırasını değiştirerek integrali yeniden yazınız diye bize sorulmuş. Şimdi bu çift katlı integrale baktığımız zaman sayı sınırını y'ye göre yazmış. Sayı sınırı da birden e'ye kadardır. Peki fonksiyon sınırı da x'e göre yazmış. Fonksiyon sınırı da e, sıfırdan ln y'ye kadardır. Peki bakın burada x eşittir sıfır doğrusu var. Bir de x eşittir ln y grafiği vardır ki bu da y eşittir e üzeri x'in grafiğidir. Şimdi dik koordinat sistemi üzerinde bu grafikleri, bu doğruları göstermemiz gerekiyor. Evet, burası y eksenimiz olsun. Burası x eksenimiz olsun. İlk önce şu grafiği çizelim. Y eşittir e üzeri x'in grafiği nasıl bir şey olacak gösterelim. Bakın şöyle bir şey olur. Bu y eşittir e üzeri x'in grafiği veyahut da x eşittir ln y de diyebiliriz bu grafiğe. Burası böyle kalsın. X'e sıfır verirsem bakın burası bire denk gelir. Tamam, bu da böyle kalsın. Hatta şunu biraz altta yazayım, daha güzel olur. Peki burayı yazdık. E şimdi x eşittir sıfır doğrusu. X eşittir sıfır doğrusu x'i sıfırda kesen e, doğrudur. O da y ekseni olur ancak. Yani bu aslında y ekseni x eşittir sıfır doğrusudur diyebiliriz. Bir de e, y'ye göre sayı sınırlarımız var. Y eksenini bir ile e arasında sınırlandırıyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Onu da maviyle gösterelim. Y ekseni bakın birde kesiyor. Bu y eşittir bir doğrusudur. Bir de e, y, y'yi y eşittir e doğrusunda kesiyor, sınırlandırıyor. Buranın sonucunun e olması için x'in bir olması lazım. Peki e, bu sınırlandırılan bölge aslında şurası değil midir? Evet, bakın bu taralı bölgedir. Şimdi bu taralı bölgenin integralini integral sırasını değiştirerek yeniden yazacağız. O zaman şöyle biraz yukarı kaydırayım. Şimdi bakın burada e, sayı sınırı y'ye göre yazılmıştı. O zaman burada ben sayı sınırını x'e göre yazacağım. Bakın x eksenine baktığımız zaman sıfırdan bire kadar. O zaman sıfır küçük eşittir x küçük eşittir bir diyebiliriz. Fonksiyon sınırına bakacak olursak y'ye göre bakın e, paralel bir çizgi çekiyorum. İlk önce kime çarptı burada? E, y eşittir e üzeri x'e çarptı. O zaman y küçük eşittir. Şöyle diyelim. E, y ilk önce kime çarptı? E üzeri x'e çarptı.
Peki daha sonra kime çarptı? Y eşittir E'ye çarptı. O zaman E olarak yazdım buraya. Şimdi ben bunları integralde göstereceğim. O zaman diyorum ki integral integral sıfırdan bire kadar x'in sınırı, E üzeri x'ten E'ye kadar da y'nin sınırı olacak. Hangi fonksiyon? Fx virgül y fonksiyonu. Sayı sınırı x'e göre yazıldığı için dy buraya, dx de buraya gelecektir diyebiliriz.